Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzunca bir sürenin ardından yeni bir Ateş Hattı videosuyla karşınızdayım. Bugün her zaman olduğu gibi Ateş Hattı serimizde birbirinden ilginç, birbirinden güzel gündemle alakalı konular var. Hepsini derinlemesine inceleyeceğiz ve masaya yatıracağız. Fakat bugün bir farklılık yapacağım. Bu videoyu tek başıma sunmayacağım. Bugün bana YouTube'un aranan isimlerinden, YouTube'un kurtlarından biri eşlik edecek. Açıkçası çok heyecanlıyım. Çünkü kendisinin mizah yeteneğine ve olayları değerlendirmesine hasta bir insanım. Şimdi sizlere konuğumu davet ediyorum. Karşınızda Furkan İto. Hoş geldin Furkan İto.
Hoş bulduk canım. Nasıl?
Oğlum adam ticaret odası lan.
Lan lan.
<laughs> Yapıyorsun bu espriyi kertenkele.
İstanbul Ticaret Odası. İto diyor.
Evet.
Çok küçük o ya.
Bu arada söylediklerine ben inanamadım.
Ne?
Şeyin kurtlarından, YouTube'un kendimi Halis Sabancı gibi hissettim oğlum benim.
Ama biz seni yıllarca izleyerek büyüdük baba.
Ne diyorsun be? En çok neyi izledin?
Aynen. Arda Turan videon.
Ucuzsu pahalısı?
Bro bu arada ben o videoyu izlemedim. Sen söyledin diye aklımda kalmış.
Ben sana izlettim onu çünkü.
Ha, aynen öyle.
Aynen öyle. Bu arada öpüşüyoruz.
Neyse. Ateş Hattı videosunu biliyor musun?
Ee, evet biliyorum.
Ne yapıyorum ben Ateş Hattı'nda?
Anna Deniz Mesut Can kavgası mesela.
Aynen öyle. Şimdi bugün gündemle alakalı konuları seninle beraber değerlendireceğiz.
Çok güzel.
Tehlikeli bulduğun yerlere girmek zorunda değilsin. Bırak oralar benim kalsın.
E yani. Tamam.
Biliyorsun ben girmeyi çıkmayı seviyorum böyle konulara.
Ne diyorsun sen be?
Ateş Hattı'nın ilk haberi. Baturay Anar yıllar sonra nihayet YouTube'da üç milyon aboneye ulaştı.
Vallahi bir şey, bir şey söyleyeyim. Ben Baturay'ı çok seviyorum. Bir kere görüştük.
Evet.
House of Gamers'a gelmişti.
Evet.
Ama House of Gamers'ta o kadar, yani Enes'le birlikte gelmişti. O kadar gergin bir hava vardı ki çocukla PlayStation oynayacaktık, oynayamadık.
Orada Enes'leri çok güzel gömmüştünüz.
Ben hiçbir şey gömmedim.
Yo yo gömmüştünüz.
Ben gayet oturdum, hiçbir şey yorum yapmadım ben.
Yok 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 yok. Sen orada
Gömmüşlerdi.
Oğlum ben hiçbir şey gömmedim lan.
gömülenlere destek vermiştin.
Ne?
Sen evet evet.
Hayır. Hayır oğlum.
Evet evet sen, sen o çocuktun. Sen o çocuktun.
Baba gelsin şurada. Tamam mı? Eski görüntüler replay yapın.
Oraya ben de gelmiştim bu arada. Beni de konuşturmadılar.
Hatırlıyorum seninle ilk görüşüm.
Sana da hiç konuşturmamışlardı.
Evet, kafalar konuştu full, ben hiç konuş.
Lan seninle bir tek ben konuştum ya, Allah aşkına şu eski görüntüler bir gelsin ya. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Gelemez, telif yerim.
Bu adam da onunla orada görüştük, biraz konuştuk. Sonra benimle aynı mekana takıldı. Yüzüme, bizi yüzümüze bakmadı. Selam vermedi.
Ama şöyle.
iki milyon izleniyor, üç milyon izleniyor.
Yapar.
Ne alakası var oğlum?
<laughs> Ne oğlum, yapar değil mi?
Yapar yapar.
Bak biliyor çocuklar.
Karaktersiz Sabri. Sen dolandırıcısın oğlum.
Yapar.
Sen ne yorum yapıyorsun?
Yo yapar.
Şu an <laughs> şu an adama
Yüzüne bakmaz.
Neyse bir dakika, konudan sapmayalım.
öv- övüyorsun şu an adama.
Konudan sapmayalım. Evet, övdüm dolandırıcı diyerek.
Karaktersiz. Övdün adamı.
Konudan sapmayalım.
Tamam abi.
Baturay Anar üç milyon olmuş. Yıllar sonra olmuş. Kendisini tebrik. Ne oluyor oğlum?
Dört değil miydi?
üç milyon abi.
on senede nasıl üç milyon oluyor kanka?
Kanka üç milyon olmuş, ne diyeyim şimdi. Tebrik ederiz. Baturay'ı çok seviyoruz. Nice başarılara kardeşim, ama biraz hızlı başarılı lazım.
Ben de ben de
Benim gibi oldun sen yani, çok yavaş büyüyorsun. İkinci haberimiz.
ben oraya
Furkan İnanır Onedio'dan ayrıldığını açıklamış.
Aslında videoda açıklamıyorum ama çok yorum. Arkadaşlar çok sorun olmuş diye yorumlara yazdım.
Tamam, ne yazdın?
Onedio'dan ayrıldım yazdım. Bu kadar.
Neden ayrıldığını söylemedin.
Arkadaşlar artık Onedio'da değilim yazdım. Yok yani çünkü neden ayrıldığımın aslında bir sebebi yok.
Nasıl ya? Biz şimdi Onedio'da o güzel ucuz pahalı videolarını izleyemeyeceğiz mi?
Yok baba, ben çok top kek yiyip şirketi dara düşürdüm. Ondan dediler ki
E,
Ee,
Furkan artık sen.
övgümü, övgümü çaldın Burak'la Şeyla'dan.
aynen öyle. Benden içerik çaldınız.
Övgümü. He.
Senden içerik çaldım.
Evet. Bak.
O kadar düştük yani.
Bir şey söyleyeceğim.
O kadar pişti ki.
Bakın şimdi iki videonun başlığını şuraya ve şuraya koyuyorum, tamam mı?
He. Peki sana bir şey soracağım.
Biri babacım form, format benziyor.
Formatlar benziyor mu? Benim formatım değil de bir kere.
Birebir aynı.
Format format benziyor. Bak adam da söylüyor.
Benzemiyor, aynı.
Aynı diyorlar. Format benziyor, tamam mı? Ben çalmanıza hiçbir şey demiyorum. Bu, bu arada benim için bunun adı çalmak da değil. Tamam mı? Beğenmişsindir, çekersin aynı videoyu. Ama aynı gün içerisinde Alper Rende'den tut da yakın olduğunuz bütün fenomenler şunu paylaşmasınlar. İçerik makinemiz Hasan. Hasan da çocuğun adı değil mi? İçerik makinemiz Hasan'ın yeni bir şeyi, harikası, yeni konsepti, muhteşem içeriği bu akşam o ne diyordu?
Oğlum bak.
Oo falan yaptınız.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi sana? Hasan bu arada adamdır.
Hasan adamdır. Hasan alnından öpüyorum kardeşim ama ya bunu he, bunu yaptığınız için bak oruçlu ağzımla konuşuyorum.
Ayağına taş değmesin Hasan.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ben de cuma namazından çıktım geldim.
He, bunu yaptığınız için gıcık olmuştum.
He.
Çünkü bizzat evet başlığı çarptınız baba.
Bro bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten.
Aynı şeyi, aynı şeyi bu arada o Berkcan'ın konuk olduğu program neydi?
Ö
Big Boss.
Big Boss Life.
O Ses Türkiye.
Big Boss, Big Boss Life'da da yapıldı bu içerik. Yine çalındı.
Bir şey söyleyeyim, sen beni yargılamaya mı çağırdın?
Hayır, özür dilerim. Tamam, evet.
Arkadaşlar kanal açtım, kanal.
Evet, Furkanito bir kanal açtı arkadaşlar. Bundan sonra birbirinden güzel yemekleri kendi kanalında yiyecek kardeşim.
Afiyet olsun paşam.
Çok sağ olun.
Kendisine afiyet olsun diyor. Kanalına abone olmak için sizleri açıklamalar kısmına ve kartlara davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sıradaki haberimize geçiyorum.
O kadar karda da veriyorsun yani.
Aynen öyle bro.
Ne diyorsun be sen, ne iyi.
Ödemeyi peşin yaptın. Bu haberimiz biraz gergin, gündemle alakalı.
Çok ilginç olay ya. Çok ilginç olay yani.
Arkadaşlar, rap camiasını takip edenlerin tanıyacağı Rota geçtiğimiz haftalarda bir şarkı yayınladı. Yapmış olduğu şarkıda sosyal medya fenomenlerini evire çevire disledi. Ertesi günde bir story yayınladı. Doğru muyuz?
Doğudur.
Doğru.
Yayınladığı story'de emniyet tarafından gözaltına alınıyormuş gibi yaptı. Doğru muyuz?
Doğru.
Doğudur.
Doğruyuz herhalde.
Peki aynı zamanda yayınlanan o story'de polislerle dalga geçiyor gibi yaptı.
Doğu mu?
Doğru muyuz?
Doğudur.
Doğu.
Sonrasında Cumhuriyet Başsavcılığı Rota'nın bu videosunun yalan olduğunu ve kendisinin gözaltına alınmadığını söyledi. Doğru muyuz?
Doğuyuz.
Doğu.
Peki.
Sonra olaylar koptu.
Şimdi ben de şunu sormak istiyorum. Direkt sorarak giriyorum. Sonrasında birkaç konuşma yapacağım bununla alakalı. Rota bu hareketi yaparken acaba geçmişte tutuklanan ve cezaevine giren Ezel'e, Khontkar'a saygısızlık yapmış olmadı mı sence?
Öyle oldu.
İnsanlar direkt free Rota falan yazmaya başladılar. Ben bizzat gördüm yani.
Tabii ki.
Hatta bazı rapçiler de destek oldu direkt. Gazapizm, e, yanılmıyorsam Ezel. Yani bu büyük bir saygısızlık bana göre.
Evet.
Kötü bir P R çalışması. Bu bence iyi bir prim değil yani. Primin üstadı olarak söylüyorum bunu. Böyle bir prim yapılamaz. İnsanların canını yakmış bir konudan kendine kazanç elde etmeye çalışmış. Bu çok kötü bir olay bana göre. Senin de düşüncelerini konuyla alakalı çok merak ediyorum Sayın Furkan İto.
Ben şöyle söyleyeyim. Rotayı takip ediyorum, biliyorum, şarkını dinliyorum. Ya şimdi yıllardır, on beş yıldır bu işler bir, din, bir bin dinlenirken de yapıyorlar, tamam mı?
Evet.
Ama burada kötü olan şu var. Ben mesela ben şunu anlamadım. Rota'nın o şarkısını dinledim, Ağla şarkısını.
Şu Rota o Ağla şarkılarında bazı fenomenlere e, geçiriyor mu diyeyim? Geçiriyor ama bazılarıyla da çok samimi.
Peki mesela ben bir şey söyleyeceğim.
Ben onu anlamıyorum mesela, anladın mı?
Nedenini söyleyeyim mi? Nedenini söyleyeyim mi? Rota'ya mesela sormak isterdim. İnsanlar bu konuyu atlamışlar. Rota'nın çok samimi olduğu sosyal medya fenomenleri de var.
Var.
Yani bunu herkes biliyor.
Var.
Özellikle bizim camiadakiler çok iyi biliyor. Yani sosyal medya fenomenlerini disleyebilirsin. Bizi sevmeye de bilirsin. Saygı duyarım buna. Sonuç olarak heh, hayır.
Ama hepsini sevme o zaman. Ya da yani
Bizi bizi disleyeceksen tutarlı bir davranışın olsun.
evet.
Yani bizi disliyorsun orada. Yani burada Danla kimi disliyordu orada? Danla'yı disliyor.
Herkes. Duygu Özaslan var.
Danla'yı disliyor, doğru mudur?
Hangi damla?
Evet evet. Danla Bilic, Duygu Özaslan var.
Danla Bilic, Duygu Özaslan, Şeyma Subaşı'nın kitabını işiyor.
Tanımıyorum.
Onu da sosyal medya fenomeni sayabiliriz.
Var evet.
Başka kimi disliyor baba, sayın bana.
Vallahi on altı, on altı on yedi tane var. Rain Man var.
Deli Mine'yi, Deli Mine'yi disliyor galiba.
Delimine var, Rain Man var.
Rain Man'i disliyor.
Bir sürü insanı
Yani şimdi olay ne biliyor musunuz? Bu isimlerin arasında bu arada benim de sevmediğim isimler veya isim var.
ya olabilir tabii.
Ama ben şuna karşıyım. Şimdi ben çıkıp eğer tamam pop camiasını kökünden dislersem, yani pop camiasına alenen bir savaş açarsam ki Rota bu şarkıda sosyal medyaya alenen bir savaş açıyor. O zaman biraz tutarlı olup başkalarıyla da yakın olmayacaksın. Birilerine şarkı yapmayacaksın. Birileriyle Ankara'larda, oralarda, buralarda kol kola gezmeyeceksin. Bunu yaptığın zaman, bunu yaptığın zaman tutarlı davranmamış oluyorsun.
Allah.
Ben bayılan Z.
Dördüncü haberimiz. Ali Biçim ameliyat oldu.
Gayet güzel, estetiği destekliyorum.
Geçmiş olsun abi.
Önce bir sunayım haberi, bekle be. <laughs> Ali Biçim bildiğiniz üzere YouTube'a girdikten sonra bir kilo verme sürecine girdi. Spor yaptı. E, kendi tabiriyle gacılarla anlaşabileceği bir kıvama geldi. <laughs> Operasyonuna başladı. Spor yaptı işte.
Niye Furkan'a bakarak söyledin?
Kaslandı. Anlamadım.
Niye Furkan'a bakarak söyledin kilo olayını?
Ya bak yine ben bu kanalda eziliyorum. Kilolu olduğum için eziliyorum.
Kanka bence konuşmalısın.
Aa,
Benim kanalıma abone olursanız, ee, videolarımı likelarsanız, burada ezildim yine.
ben böyle bir şey mi yaptım?
Evet evet.
Şişko olduğum için, tamam mı? Yine ezildim.
Yemin ederim ben böyle bir şey yapmadım.
Belki benim bir hastalığım var. Belki ben bayılıyorum kilo verince.
Duyar kasıyor.
Ya inanılmaz ya.
Yemin ederim öyle bir şey yapmadım. Gördünüz arkadaşlar, öyle bir şey yapmadım.
Kar ben sana kardeş diyorum, kardeş.
Ali Biçim bildiğiniz üzere kilo verme operasyonuna başlamıştı.
Evet.
Ondan sonra kilo verme operasyonuna başlamıştı. Ondan <laughs>
<laughs> Operasyon adı ne? <laughs> Anlatsana.
kilo verme operation ne oldu?
Şey mi?
Kendisi şöyle ifade ediyor. Kendi tabiriyle söylüyorum. Yanağımdaki ve gıdığımdaki etler gitmiyor diyor. Bunlar geçmişten kalma şeyler diyor. Ve bunlardan rahatsız olduğu için adını bilmediğim bir operasyon geçirdi. Adı neydi? Lipo...
Jawline.
Müteşok mu?
Yok, jawline'ı kafalar yaptırmıştı.
Liposuction.
Liposuction mıydı?
Liposuction değil
Bilenler
Hayır oğlum
oğlum.
yorumlara yazsınlar.
o götten yağ aldın onu.
Borderline, borderline.
Senin o konuyla alakan yok baba.
Yok değil mi?
Senin ne?
Borderline ne?
Borderline kanka o değil ya.
Ne benim ne benim ne?
Bir dakika.
Bir dakika, benimle yine beni göster, yine eziliyorum.
Müteşok mu?
Bak ses kalabalığı oluyor.
Müteşok mu? Bişektomi mi?
Bişektomi operasyonu oldu.
Heh.
Bravo Batu'yu buraya alkışlıyoruz.
Bravo Batu. Peki.
Ben yine burada ezildim. Az önce benim senin şuran dedi. Hemen çekti kafayı. Bir şey diyecektim abi.
Sen ama böyle tatlısın.
Nasıl çirkin mi tatlıyım ben?
Abi sunamıyorum haberi, bir susun ya. Onlar arkada Tinder'da takılıyorlar ya.
Beyler.
Neticesinde Ali Biçim ameliyat oldu.
Güzel, ben destekliyorum.
YouTube'da bence çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Mesut'la beraber iyi bir ikili oldular. Sıradaki haberimize geçiyorum.
Bunlar hep kayıt mı?
Gelecek mi? <laughs> Neyi bekliyor?
Hayır, bekliyorum işte, geliyor.
İndi, indi.
Geliyor, onu bekliyorum.
İndi geldi.
Survivor'da oylama başladı. Doğru muyuz Survivor izleyicisi?
Doğru doğru başladı.
Survivor'da hep oylama yok mu zaten?
Bu sefer büyük oylama başladı.
Büyük oylama başladı.
Yani bir
Bir hafta sürecek.
Nasıl ya?
hafta boyunca bütün yarışmacılar oylanacak halk tarafından S M S'le.
Evet. Evet.
Ondan sonraki bütün haftalarda aynı S M S oylaması kullanılacak elemelerde. Doğru mu anlattım?
Ta ki doğru. Ta ki on dörtlüye kadar.
Hmm. Bu daha önce de yapıldı mı?
Yapıldı.
Tamam yapıldı, ben oradan hatırlıyorum. Valla benim en sevdiğim Survivor Turabi ile Adem'li Survivor'dı.
Baba ben neredeyim, sen neredesin ama ya.
Çok iyiydi baba ya. Özür dilerim. Ben konuyu dağıtmakta bir ustayım.
Peki bir şey soracağım. Survivor izleyen biri olarak sana soracağım. Bu benim dikkatimi çekti bu arada. Videodan önce de herhangi bir şey yoktu bu konuda aklımda. Sunup geçecektim. Şimdi mesela sosyal medyada ünlüler Cemal Can'a çok fazla destek veriyorlar.
Evet.
Oy istiyorlar.
Hmm.
E bu bir yerde haksızlık yaratmıyor mu diğer yarışmacılar için?
Yani haksızlık yaratıyor bence ama sonuçta legal bir şey.
Sen kimi destekliyorsun mesela?
Berkan.
Berkan'ı destekleyen bir sosyal medya fenomeni var mı Bilal hariç?
Berkan Karabulut. Yok, hiç görmedim. Bilal Hancı'yı gördüm.
Bilal, Bilal onu destekliyor biliyorum Twitter'dan. E şimdi sence haksızlık değil mi bu?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Hani o insan mesela or Cemal Can'ı daha önce tanımıyorsa, oraya girdi, seviyorsa, e, canım desteklemek istiyorsa destekleyebilir.
Tamam.
Ama mesela önceden arkadaşı olduğu için destek, burada birine laf sokmuyorum.
Ama şöyle ama şöyle bir durum var baba. Ama şöyle bir durum var şimdi. Atıyorum işte Burak Güngör, Enes Batur, tamam mı? İşte atıyorum Şeyda Erdoğan, kafalar.
Hı hı.
Şimdi bu beşli, altılı, tamam mı? Bir araya gelip Berkan'ı desteklediğini düşün.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı?
E, inanılmaz bir güç yaratmış oluyorsun.
Heh, yani hiç tanımayanlara, izlemeyenlere bile oy attırma potansiyeli var bu kişilerin.
Evet evet doğru. Doğru.
Şimdi böyle bakınca olaya mesela Danla'nın Cemalcan'ı desteklemesi okeydi. Hiçbir problem yoktu bence orada. Çünkü arkadaşı. Yani destekler. Ama bütün ünlüler şu anda Cemalcan'ı destekliyorlar alenen. Ya bu da bence diğer yarışmacılara büyük bir haksızlık yani. Bence oylama bu şekilde yapılmamalıydı diye düşünüyorum ben.
Yani evet bir güç yaratılıyorlar, yaratıyor.
Berkan kardeşimi övün biraz.
Berkan kardeşimize, Berkan'ı da tanımam, Cemalcan'ı da tanımam.
Benim sınıf arkadaşım biliyorsun.
Kim hak ediyorsa o kazansın. Survivor güzel bir program.
Kim hak ediyorsa o kazansın. Muhteşem bir cümle.
Berkan hak ediyor. Zaten sıkıntı burada kardeşim.
Survivor güzel bir program. İnşallah Acun Ilıcalı kazanır. Bu arada Acun'un dün ne yaptığını gördün mü?
Burada çok adaletli bir insansın.
Bir dakika.
Çok, onu bir tebrik edebilir miyim seni? Çok adaletli bir insansın.
Ne yaptı?
Peki Survivor analiz programı yapalım mı seninle beraber?
Yapalım hadi, ne diyorsun?
İzlenmez mi be? Yorumlara yazın.
İzlenir be.
Furkan İto'yla Survivor analiz programı yapalım mı?
Ben de gelirim.
Neyim ben? Hakan Hatipoğlu mu?
Sabri Muran da aramıza katılır o videoda.
Bir şey diyeceğim.
Of, Sabri Zan ne konuşur var ya.
Sen Hakan, sen Hakan'sın.
Ben Hati Hakan abiyim ben.
Ben de şeyim.
Ben Semih Öztürk benim.
Semih Öztürk sensin. Ben de Furkan'ım.
Abi şimdi bak. Berkan tamam mı? Yarışmalarda şey işte Acun Acun konuda
Sıradaki haberimize geçiyorum arkadaşlar.
Bakayım hangisine? Ha. Aa, malikane mi?
Çok özel bir haber. Enes Batur bu hafta yeni evini, tabii biz buna ev diyebilirsek, tuttu.
Bak bir şey söyleyeceğim. Akla ilk bir soru geliyor. Kirası ne kadar?
Söyleyemem.
Biliyorsun yani.
Biliyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın, söylesin, baskı yapın. Baba öyle bir şey var ki şu an fiyatla...
Ben sana söyleyeyim mi?
Ne? Yok. Türkiye'de öyle mi ev var?
Vallahi. Vallahi.
Ne diyorsun? Kız Kulesi'ni mi kiralamış? <laughs>
Evet, Enes Batur yeni bir ev tuttu. Buna ev diyebilirsek tabi. Story'den de zaten bunu aslında şöyle duyurdu. Haziran biraz sessiz geçti dedi kral. Benim için biraz sessiz geçti. Temmuz'da uçacağız dedi.
<laughs> Demek ki taşınmak bir ay sürmüş. Öyle bir ev.
Temmuz'da biraz uçacağız dedi. Aynı zamanda bu Temmuz'a şunu da katayım. Temmuz'da şarkı çıkaracağını da duyurdu.
Şey ev mi peki böyle? Canım sen nerede?
Baba ev değil, önce bir ondan anlaşalım.
Şey mi peki? Sen hangi odadasın? Şeyde buluş, X'te buluşalım falan bir ev mi?
Aynen. Oda da olmayabilir. Sen hangi evdesin de olabilir olay.
O da... <laughs> Haydo!
Müthiş bir, müthiş bir ev tuttu.
Arkadaşlar ya inanılmaz bir ev.
Bu arada Burak Güngör farkıyla bu evin sizlere görselini göstermeyeceğim. Daha doğrusu gösteremeyeceğim fakat baba bak o Tinder'ı bırakmazsanız bu kalemi gırtlağınıza saplayacağım. Sarı doları da yiyeceğim. Enes Batur'un yeni evinin Sims'te tasarlanmış haline bir beraber bakalım.
Sen bende deme o.
O bende.
Vallahi mi?
Enes'in bir arkadaşı, ortak arkadaşımız story'e attı. Enes de o story'nin atılmasına izin verdiğine göre benim de göstermemde bir sakınca yoktur diye düşündüm.
Hmm.
Sizlere o görseli bir göstereyim. Ben de burada Furkan'a göstereyim aynı zamanda.
Bakayım abi. Ev nerede? Anladım. Lise falan tutmuş ama gerçekten. <laughs>
<laughs> Enes Batur Anadolu Meslek Lisesi.
Ben gördüm bak.
Evet. Evi bu arada gördünüz mü?
Yok.
Göstereyim mi size de?
Göster.
Baba yani. Hayatta ev var, ev var.
Güzel. Anadolu'nun kapıları gibi ha.
Harbiden ha.
Bir şey söyleyeceğim. Buranın temizliği ne kadar sürer mesela?
Baba neyi düşünüyorsun ya?
Dershaneye benziyor.
Harbi fakir kafası bu ya.
Ha?
Abi kirayı söyledim sana önce, az önce.
Doğru.
Bu ev kendi kendine temizleniyordur.
<laughs> Otomatik değil mi?
Evet. Enes'e de hayırlı olsun diyoruz.
Basıyorsun düğmeye ev temiz.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Ev kirlenmiyor.
İnşallah güzel günlerde kullanır evini kardeşim. Hayırlısı olsun. Şarkısı da çıkıyor. Demek ki Temmuz'da.
Şarkısının... Ben bu arada şarkısının nakaratını dinledim, çok güzel. Yara, yaralar seni manzaralar.
Peki ben bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben de bir şey söyleyeceğim.
Bu arada Burak Güngör'ün şarkısı çok yakında.
Aynen. Vallahi bunu söyleyecektim.
Vallahi ben de onu.
Ben de yapıyorum bir şarkı be.
Benden duydunuz be.
Yap yap dediniz.
Yap be Burak.
Yap be Burak be.
Ama benim yaptığım şarkıdan herkes nasibini alacak.
Ben? Küfür var mı?
Yok sen yoksun. Küfür yok.
Bir şişko dersen üstüme alınır.
Ben hani şey yapmayacağım. Piyasa müziği falan değil. Hani şey de değil.
Geliyor ha, bombardıman geliyor. Dadı.
Sallama altı boş bir diss de değil.
Kız.
Diss de değil bu arada.
Tik tak.
Herkes nasibini alacak. Hak eden herkes nasibini alacak şarkıdan.
Baba vallahi merakla bekliyorum.
Bomba bir isimle yapacağım.
Bomba bir isimle yapacağım.
Bomba bir isimle yapacağım.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ha Burak ben de mi yapıyorsun? Lina.
Ee, bir yap bakayım. Burak Güngör nasıl bir YouTuber'dır?
Ne yapayım? Bari Burak, bir şey söyleyeyim mi? Burak Güngör Türkiye'nin en güzel beşinci YouTuber'ı. <laughs> İzliyorum arada bunu da geçiyor galiba da anlamıyorum yani. <laughs>
Bravo. Kimdi bu?
Bu galiba şey, Şanışer.
Yok, Ece Seçkin.
Yok bu o, o kadar da ki Levent Kırca taklidi o.
Aynen baba, Aleyna Tilki.
Aynen o. Aynen yok.
Aynen.
Şey Güldür Güldür Yılmaz Erdoğan ama.
Ee.
Aynen.
Ali Sunal.
Konuk olsa böyle
Güzel hareket miydi
Aynen öyle.
olurdu.
çocuklar?
Ee, Sagopa Kajmer on beş yirmi yılın ardından bir M C ile feat attı.
Kolera mı?
Yok baba. Yılmaz Erdoğan'la feat attı.
Düeti var mı bu arada, bir düşünelim ama.
<laughs>
Ne oldu?
Aynen Onur Buldu'yla attı.
Ya bir durun kardeşim, bir şey konuşuyoruz, mal mısınız ya?
Kaçırdın ama.
Ne diyor?
Dedim ki bir düşünelim on beş yirmi yaşında başkasıyla düeti var mı dedim. Ne dedi biliyor musun? Cezayla var dedi amına koyayım.
E var fincan kahve.
Ananın ama.
Tamam on beş yıl diyor.
Fincan kahvem değil mi?
iki bin iki mi o?
Kütahya porselen virali. on beş yirmi yılın ardından şaka bir yana patronla bir şarkı yaptı.
Çatal bıçak.
Şarkının adı Siyah.
Ha, çok güzel.
Yorumları okudum. Beğenmeyen de var.
Var.
Beğenen de var. Ben olaya şöyle bakacağım. Sagopa Kajmer'in yıllar sonra bir M C ile feat atması bence değişik bir olaydı.
Peki Ati ile gelir mi? Sagopa Kajmer.
Gelecek gibi hissettim ben.
Değil mi?
Ya ben gelecek gibi hissettim.
Çok ilginç bir şarkı olur. Onu da hiç bir yere sığdıramıyorum şu an kafamda.
Sagopa Hayati mi?
Peki patronla Halil Sezai feat'i gelir mi?
<laughs> O ne ya? Ali Sezer diss yayınlamış.
Siyahta, siyahta Halil Sezai'ye respect atıyor iki kere.
Patrona Halil isyanı.
Güzel.
Ha.
Aynen. Hani sanki oradan bir Halil Sezai zarflıyor gibi geldi bana.
Feat mi diyorsun?
Gelir mi?
Üf.
Şarkının adı?
Ne şarkının adı bir daha söylesene.
Patrona Halil isyanı.
Duydun mu?
Patrona Halil isyanı. Ben
Tarih okumayan.
Oğlum şeyin Halil Sezai'nin diss atıyor ya.
He.
Onu gördünüz mü?
Patrona Halil isyanı.
gördüm.
Aynen. Öyle yazmışlar. Patrona Halil isyanı.
Ha patron, rapçi patrona Halil.
Boş ver kanka ya.
Güzel.
Patrona Halil isyanı.
Hani patron rapçi ya.
Anladım ben onu, anladım da.
Ha o işte Ömer.
Espriyi anladın mı?
Anladım.
Onun gerçeği neydi?
Espri ne bu arada?
Tarihle de aram iyidir.
Kaç? yirmi sekiz Eylül?
Tamam sok kafanı da bir.
Yıl dönümü geliyor.
Kafanı sok, kafanı sok.
yirmi sekiz Eylül bin yedi yüz otuz.
Yıl dönümünün gelmesi seninle ilgili.
Tamam çık hadi çık.
Ha, aynen, patron Halil isyanını kutlayalım hadi hep beraber.
Oğlum Halil söyletmez. Ay.
Yok.
Patron Halil isyanı Osmanlı Devleti'ndeki Lale Devri'nin sonuna.
Bir dur. Halil söyletmez diyor o da oradan ya. Kurban olayım. Sıradaki habere geçiyorum. Şeyda Erdoğan bu hafta sayısını unuttuğum kez, yani beşinci mi oldu bu altıncı mı oldu bilmiyorum. Fenty Beauty'nin resmi hesabı tarafından paylaşıldı. İlgili görseli de
Helal Şeyda.
Eee, bravo Şeyda.
Yok mu bir Rihanna'ya fatura kesmemiz be?
Bu Fanta Beauty Rihanna'nın mı?
muhasebeci. Fanti değil kanka, Fanta Beauty o.
Fanta. Esprimatik miyim?
Yok, sen kimsin biliyor musun?
Dü Düden Şelalesi miyim?
Sen kimsin biliyor musun?
Ha.
Pepsi reklamında oynayan Seda Sayan'sın.
Pepsi reklamındaki Aysun Kayacı.
Seda Sayan ne disti be.
<laughs> O da neydi be?
Seda Sayan çok iyi disti.
Seda Sayan iyi disti.
Aysun Kayacı nasıldı?
Pepsi reklamındaki Aysun Kayacı'yı.
Baba ne konuşuluyor burada amına?
Ney?
Ha?
Aysun Kayacı adam. O olayı biliyor musunuz?
Bu niye bu kadar hırslı?
Pepsi reklamında Aysun Kayacı kola iç, alan Pepsi içiyor.
He. Aha.
Birden Aysun Kayacı geliyor, orada öpüşüyorlar.
Biliyorum ben reklamı da, evet.
Öpüşüyorlar. İşte reklam böyle. Bir tane adam, gerçek hayatta var bu, Google'a yaz.
Hı hı.
Adam dava açmış Pepsi'ye.
Hı hı.
İçtim, Aysun Kayacı gelmedi beni öpmeye diye.
Hı hı.
Adam davayı kazanmış.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de mi oluyor?
Öyle bir şey. Ya Türkiye'de.
Hı hı.
Yok baba, Amerika'da.
Yo yo, Aysun Kayacı Amerika'da oluyor.
Aysun Kayacı Amerika'da katılmış.
Yok baba, Etiyopya'da oldu. Neyse şimdi konumuza dönelim. Bak bu videoda neyse şimdi konumuza dönelim demekten çok sıkıldım.
Özür dilerim.
Şey daha sayısını unuttuğum kez Fenty Beauty tarafından paylaşıldı. Şu anda da ekrana veriyorum görselini.
Fanti Buyut'un hediye tekrar gir.
Ha.
Doğaçlama döngüye girelim hep beraber.
Fanta Beauty ne gerçekten?
Ha, Aysun Kayacı da dava
Rihanna'nın
Hepsi reklamında.
açtı. Ha.
Rihanna'nın <laughs> Rihanna'nın
Kazanmış reklam.
Ha, yok Amerika'da.
dergisi mi bu?
Ha.
Etiyopya.
Rihanna'nın dergisi mi? Yok Rihanna'nın
Bu arada Rihanna üç yıldır da şarkı çıkartmıyorsun. Yeter be kardeşim sen de.
Rihanna'nın e, kozmetik markası kanka bu.
Tamam işte ben onu sormaya çalışıyorum.
Global bir marka, on milyon on milyon takipçisi var.
Bay Rihanna.
Üf.
Şeyda'yı bir kere paylaştılar. Hepimiz bir titredik evde.
Hatırlıyorum ben onu. Evet hatırlıyorum.
Nasıl olur böyle bir şey diye. İki kez paylaştılar.
Ne demek nasıl olur?
Onda da bir
Rihanna kim lan? Şeyda Erdoğan'ın yanında. Rihanna kim?
Şeyda bunun herhalde muhasebe ücretini peşin gönderdi bu sene. Yol oldu yani. Şeyda artık bir başarıya, artık hani bu başarılara alıştırdı bizi diyelim.
Şimdi Bella Hadid düşünsün.
Konu belliye geldi.
Nereden Bella Hadid'e geldi?
Ya baba o nereden geldi?
Var mı kardeşim?
Bu nereden geldi?
Var mı bir şey diyeceğim? Bella ile alakalı da bir anım var mı? Tamam. O zaman sıradaki haberimize geçiyorum.
Özür dilerim. O olur.
Bugün güzel ama böyle hızlı geçiyoruz haberleri. Neyse ki konuşacağımız konular da mevcut. Mesela bu haber.
Ne bu? Aa, tatsız.
Bu ay sosyal medya bir olayla çalkalandı. Olayımız Elif Yalçın ve Akgün Kavarna arasında gerçekleşti. Kısaca bir olayı anlatayım. Tatsız bir konu. Elif Yalçın bir video yayınladı ve uzunca bir süredir erkek arkadaşı olarak bildiğimiz Akgün Kavarna'dan ayrıldığını, Akgün Kavarna'nın kendisini aldattığını kanıtlarıyla beraber bir video eşliğinde yayınladı. Şimdi burada aşama aşama gitmek istiyorum. Birinci sorum var sana. Soru cevap gibi gidelim. Sonra ikimiz de fikirlerimizi zaten beyan etmiş oluruz.
Ben konuya çok hakim değilim. Duydum bir şeyler. Gördüm.
Şimdi ben de ben çok hakimim.
Hı.
Ben herkesin canlı yayınlarında izledim bu arada. Akgün'ün de, Elif'in de, Akgün'ün kardeşinin de hepsini izledim.
Hiç.
Şimdi öncelikle Elif Yalçın'ın bu olayı sosyal medyadan bu şekilde duyurmasını doğru buluyor musun?
E, genel olarak ilişkiler böyle duyurulmasa iyi olur. Ama çok da mı üzüldü bunu yaptı?
Evet.
Çok mu böyle artık yani e, ona ayıp edildi falan birden bunu yaptı bilmiyorum. Yani o konuya hakim değilim. O yüzden bilmiyorum. No, yani izledim bir, şey, bir, bir video izledim.
Hı hı.
Ama böyle bir çok yaralı, çok üzgün gibi, çok kandırılmış gibi hissetmiş kendini sanırım.
Yani bence
Bilmiyorum ama şey de olabilir mi hani?
bence doğru yapmış.
Ha yani işte bilmiyorum onu yani.
Yani şöyle, ilk video doğru. Aşama aşama gideceğim dediğim gibi.
Evet.
İlk video doğru. Neden doğru? Bu arada olay doğrudur, olay yanlıştır. Ben buralarında değilim. Sonuç olarak ne Akgün benim arkadaşım, ne Elif benim arkadaşım. Sormadım da kimseye. Olay doğru mu yanlış mı bilmiyorum fakat Elif'in yayınladığı ilk doğru ben şey ilk video bence doğru.
O bir açıklama videosuydu.
Nedenini söyleyeyim.
Açıkladı.
Biz toplum önündeki insanlarız. Bu isimler bir şekilde ayrılıklarını açıklayacaklardı ve ayrılık açıklamasından sonra kitle ne yazık ki iki taraftan birini devamlı haksız çıkarmaya çalışıyor.
Hmm, o kötü bir şey evet.
Mesela bunu Enes Başak ayrılığında da gördük.
Ha.
Sude Berk ayrılığında da gördük. Bu olaylar oluyor yani. O ortak olan kitlenin bir kısmı Enes'i suçluyor, bir kısmı Başak'ı suçluyor veya bir kısmı Burak'ı suçluyor, bir kısmı Şeyda'yı suçluyor. Bunun önüne geçmek için böyle bir olay varken, bu yaralayıcı bir olay bu arada. Yani bu üzücü bir olay. Elif çıktı çatır çatır videosunda dedi ki beni aldattı, kanıtları burada. Hem de ağır bir aldatma eğer doğruysa yani.
Ki bana biraz doğru gibi geldi, onu da söyleyeyim. Yani ben inandım aldattığına. Yaptığı doğru. Fakat sonrasında olaylar böyle gelişmedi. Sonrasında Akgün çıktı, bir canlı yayın açtı. Yaptığı canlı yayında kesinlikle aldatmadığını söyledi. Sonra kız kardeşi geldi videoya, canlı yayına ve dedi ki abim seni aldattı, iyi ki de aldatmış. Abim seni aldattı çünkü şöyle dedi.
Hmm.
Sonra Akgün düzeltti. Şöyle şöyle yapınca kardeşi bir dakika bir anda şey oldu. Abim seni aldattıysa da derken bir anda şeye döndü. Keşke aldatsaydı diye döndü. Şimdi burada ben mesela aldattığını anladım diyeyim.
Ee, biraz kabul etmiş gibi olmuş orada.
Yani biraz bir kabullenme olmuş orada. Sonrasında olaylar çok karıştı baba. Akgün'ün kız kardeşi bir yayın açtı. Allah belanı versin de başlayan bir yayın. Sen bizim ailemizin arasını bozdun.
Oo.
Allah seni öyle yapsın.
Ha böyle şey hırslı hırslı bir, ha onu gördüm evet.
Ağlaya ağlaya. Ya olay bayağı çirkinleşti o andan itibaren.
Gördüm gördüm onu.
Fakat benim burada değinmek istediğim bir konu var müsaadenle.
Tabii estağfurullah. Buyurun, <laughs> sizin kanalınız gibi kendi kanalınız.
Şimdi o olayın içerisinde Elif'le Akgün tartışıyorsunuz. Tamam mı? İkiniz de tartışıyorsunuz. İlk videoyu izlerken Elif'e Instagram'dan mesaj attım. Dedim ki çok doğru bir şey yapmışsın. Ders olsun. Herhangi bir desteğe ihtiyacın olursa biz desteğe hazırız dedim. Sonrasında da o mesajları geri çektim.
Neden?
Neden çektiğimi açıklayayım. Kendisi de görmemiştir bu arada. Ben ilk kez burada söylüyorum. Çünkü baba aralarındaki muhabbette şöyle bir konu geçiyor. Bunu yanılmıyorsam ilk Akgün söylüyordu videoda. Elif'in en büyük korkusu Başak Karahan olmaktı.
Kim diyor bunu?
Yanılmıyorsam Akgün söylüyor canlı yayında ama Elif de bununla alakalı açıklama yapıyor yani. O da bu konuyu böyle anlatıyor. Şimdi ben de şunu söylemek isterim.
Ne olmuş ki Başak? Nesi varmış Başak'ın yani?
Heh, şimdi Başak'a ne olmuş? Önce bunu sormak isterim.
Ha yani.
Başak bu arada benim çok sevdiğim, ailecek de görüştüğüm bir arkadaşım.
Ben de çok seviyorum.
Başak'a ne olmuş? Bu kadar hani masanıza, bu kirli muhabbetinize meze yapıyorsunuz.
Bence de. Hiç katılmamalıydı Başak.
Heh, yani bu iğrenç muhabbette, Elif için iğrenç demiyorum bu arada.
Niye katılıyorsunuz ki?
Elif'i dediğim gibi destekliyorum konusunda. Bu iğrenç muhabbette Akgün'ün yapmış olduğu diyeyim ben hatta. Bu iğrenç muhabbette Başak'ın ne işi var? Akgün bunu söylediyse, bir cahillik ettiyse, Elif sen bir kadın olarak orada da videoda kadın haklarını koruyan biri olarak ya da kendini öyle gösteren biri olarak neden Başak'ı ortaya atıyorsun?
Niye başka bir kadını ezmeye çalışıyor?
Niye bu olayı uzatıyorsun? Şimdi ben de şöyle mi diyeyim o zaman? Ne oldu Elif Meryem Can'ın yancısı olamayınca izlenmelerin düştü mü diyeyim? Ya böyle mi diyeyim ben de yani? Şimdi birileri üzerinden izlenme almanın lafı oluyorsa e ben de bunu sormak istiyorum mesela. Meryem Can'la aram bozulunca niye izlenmelerin düştü? Mesela cevaplasın bunu. Madem kendisi bu konuyu buralara getiriyor, ben de bunu sormak isterim Elif'e. Ne?
Derin giriyorsun derin.
Kritik konulara girmiyorsun ha.
Konu. Yok ben bu bir iki dakika izin verirsen bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyur.
Bir, ben burada bir şey söylemek istiyorum. Hiç tanımıyorum. Hiç e, gerçekten tanımıyorum. Sizle hani benim bir arkadaşlığım var, Alper'le var, Şeyda'yla var falan ama o bahsi geçen insanları hiç tanımıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bir Akgün'ün açıklamasını izledim. Bir video koymuş, tamam mı? Bir, yaptıklarıyla yani yaptığı söylendikleriyle on altı yaşında evden ayrılmasının hiçbir an şeyi yok.
Tabii tabii.
Alakası yok. O şimdi dedim ya az önce mesela Türkiye'de bir bok yiyince hemen Türkiye'de bir bok yiyince, Türkiye'de bir bok yiyince hemen böyle ben şöyle oldum, ben bunlara kaldım, bu ettim.
Tabii tabii. Dram yer. Dram yer.
Yani Elif'e yaptıklarında eğer doğruysa hani yaptıklarında senin on altı yaşında evden ayrılma falan bu acındırma. Ya burada ben şuna da şu, o onun arkadaşı diye yükseldi, bu bunun sevgilisi diye yükseldi.
Sen ne?
Ya bırakın işte herkes bir şey yapıyor, tamam mı?
Tabii.
Tatlıysa bir yerinden tutarsanız izliyorsunuz. Tutmazsa izlenmiyor yani.
Aynen öyle.
Okey hani.
He, şimdi gelip bana şunu diyecekler.
E, böyle söylüyorsunuz. Neden Meryemcan'ın yancısısın diyorsun diyecekler. Ben de şunu söylüyorum. Ben yancısın demiyorum.
Abi o Başak'a öyle diyorsa sen de ona öyle diyorsun.
Sen Başak'a böyle bir şey dersen ben de sana bunu sorarım o kafayla, senin kafanla.
Evet. Tüm gerçekler mi?
Evet, konu bitti.
Bitti mi? Yok mu bir şey daha?
Bitti. Var mı istediğin bir şey ekleyelim hemen.
Mesela dolandırıcı muhasebeci Sabri Muran.
Ha, bu arada dolandırıcı muhasebeci Sabri Muran. Sabri hala Tinder'dasın baba ya.
Şu an gacıya fotoğraf gönderiyor alttan.
Adam Tinder'ı dolandırdı, Tinder'ı.
Hala Tinder'dasın.
Bakayım.
Şeyi bulmuş, sınırsız plus almadan likelayabiliyor.
Evet arkadaşlar, bence çok keyifli, çok güzel, farklı bir kafada ateş hattı videosu oldu. Eğer beğendiyseniz yorumlara mutlaka yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü eğer beğenilirse belki sonraki videoda da Furkan olur veya başka biri olur. Furkan isterse Furkan olur, istemezse başka biri olur. Konuklu yapabiliriz.
Ben kardeşim her zaman isterim.
Seriyi bu şekilde konuklu yapabiliriz. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda kartlarda ve açıklamada Furkan'ın kanalı var. Furkan'a da abone olmayı lütfen unutmayın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel videolar çekiyor. Çok güzel videolar çekmeye de devam edecek. Zaten kısa süre sonra Alper'de Malper'de her yerde göreceksiniz. Primini kasacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Allah Allah.
Hoşçakalın. Peki bir şey soracağım.
Hoşçakalın. Evet buyur.
Senin kaçmak videosunda ne işin var ya?
Bazen sadece kaçamazsın.
Bu arada kaçmak videosu ne? Kaçış onun adı ya.
Kaçmak.